Bugün sana hepsi de ufuk açıcı olan 3 tane belgesel önerim var. İzlerken hem evrene dair öğrenecek hem de bilgilerini tazelemene yardımcı olacak ve toplumsal açıdan da farkındalık artırıcı üstelik. İlk önermek istediğim belgesel ZEITGEIST belgeseli. Türkçe'ye zamanın ruhu olarak çevrilmiş belgesel. Yönetmen, yapımcı, senarist, müzik ve kurguda Peter Joseph'i görüyoruz. Toplamda 3 bölümden oluşuyor dizi belgesel niteliğinde. İlk bölümü 2007 yılında gösterime girmiş ZEITGEIST The Movie ismiyle son derece tartışmalı bir belgesel. Çünkü belgeselin konusu din, para ve banka hakkında. 11 Eylül tarihinde yaşananları anlatıyor. 11 Eylül tarihinde yaşananlar hakkında aslında kimler sorumluydu? Onları sorgulatan nitelikte ve bütün bankaların bir araya gelerek tek bir dünya bankası olmalarını ele almış. İkinci belgesel ise 2008 yılında gösterime girmiş ZEITGEIST Addendum ismiyle. Bu belgeselde parasal düzeni ele almış. Yani şu anda hangi parasal sistemin içerisindeyiz bize onu anlatıyor. Ekonomik tetikçiyle de röportaj içeriyor. Ve Fresco tarafından üretilen Venüs projesini de anlatmış. İnsan ve doğa birlikte yaşasaydı ne gibi etkileri olurdu onları anlatıyor. İdeolojiler ve ekonomik yapılanmaların ardındaki parasal düzene ilişkin bir sorgu hakim. Davranışlarımızı doğduğumuz andan itibaren mi kazandık yoksa onlar bize ta anne karnından beri dikte mi edildi? Eylemlerimizin ardında yatan sebepleri çevresel etmenler ve kültür olarak görüyor ve bunları da çok güzel bir dille anlatmış. Bu mevcut düzenin içerisine doğduğumuzu seçim yapmadan ve farkında olmadan hareket ettiğimizi bize vurguluyor. Belgeselin 3. bölümü ZEITGEIST Moving Forward 2011 yılında gösterime girmiş belgesel parasal düzeni anlatmış. Yani burada parasal düzenden kastedilen aslında borç sistemini ele almış. İnsanların nasıl gönüllü köleler haline geldiğini belirtiyor. Örneğin araba almak istiyorsun ve bankadan kredi çekmek zorundasın. Bu demek oluyor ki borçlanmak zorunda olduğun anlamına geliyor. Yani dolayısıyla o senin bankadan çektiğin kredinin ekonomiye yapısal etkisini muazzam bir şekilde anlatmış. İnsanda bu belgesel farkındalık artırıcı nitelikte çünkü bence bu belgeseli izledikten sonra olaylara bakış açın büyük oranda değişecek diye düşünüyorum. İkinci önermek istediğim belgesel ise feministler üzerine. Feministler onlar ne düşünüyordu? Bir Netflix belgeseli. Belgesel 1970'li yıllardaki feminist uyanışı anlatmış. Bunu da kadın fotoğrafları üzerinden bize aktarıyor. Fotoğrafçı kadınları fotoğraflarını onların en özgür hissettikleri anda çekmiş ve zaten belgesel izlerken rahatlıkla bu hissi görebileceksin diye düşünüyorum. İkinci dalga feminizm hareketini konu almış. İkinci dalga feminizm 1960'lardan başlayıp 1970'lerin sonlarına kadar süren feminist hareketi kapsayan dalganın adına ikinci dalga feminizm hareketi deniyor. Birinci dalga feminizmde eşitlik, seçme ve seçilme hakkı, mülkiyet hakkı gibi hukuki açıdan oluşan dalga, ancak ikinci dalga feminizmle eşitsizlikler, cinsellik, üreme gibi pek çok sorunları ele almış. İkinci dalga feminizmin sloganı kişisel olan politiktir. Yani kadınların savaşmayın, güzel güzel geçinin deme şeklidir. Kadınlar toplumsal olarak o zaman zarfında da kısıtlanmak istemiyorlardı. Şu anda olduğu gibi. Yani toplumsal eşitsizlik, toplumsal cinsiyet eşitsizliği veya cinsiyet ayrımcılığı olmasın. Niye olsun? Hani o zamanda da dünya değişim sürecindeydi. Şimdiki olduğu gibi. Günümüzde de kadınlar üzerinden politik açıdan, siyasi açıdan, kültürel veya sosyolojik açıdan pek çok insanın söz sahibi olma isteği var. Kadınların gece kaçta eve gireceğinden sokakta ne giyeceğine kadar neredeyse her konuda onları bastırmaya yönelik bir yapı inşası söz konusu. Benim görüşüm ise kadınlar toprak ana gibi üretkenler. Bu da meyve veren ağacı taşlar şeklinde kadınların sesinin yükseltilmesine karşı çıkılıyor olabilir. Belki de anaerkil dönemden itibaren egoları zedelenmiş olan bazı insanları rahatsız ediyor da olabilir. Yani bunun için aslında Kurtan Fişek'in bir tane kitabı var. Adı da Yönetim. Kurtan Fişek'in Yönetim kitabı. Bu kitap anaerkil dönemden ataerkil döneme geçişi çok güzel bir dille aktarıyor. Hiç bilmeyen insanın dahi okumakta güçlük çekmeyeceği, böyle rahatlıkla okuyabileceği türden bir kitap. Dillere destan bir kitap. Yani ben çok şey öğrenmiştim bu kitaptan. Konumuza dönecek olursak. Belgeselde Grace and Frankie dizisinden tanıdığımız Jane Fonda ve Lily Tomlin de yer alıyor. Ben o diziyi izlerken de çok beğenmiştim ve ikisi arasındaki ilişkiler çok hoşuma gitmişti ve biraz da kafa dağıtıcı olduğunu düşünüyorum. Onları da görmek mümkün. Yani ufuk açıcı bir belgesel. Kadınlara, daha doğrusu kadın haklarına yönelik bakışı genişletici nitelikte. Hem genel kültür açısından hem de kadın haklarını daha iyi bilmek isteyenlerin kesinlikle izlemesi gereken bir belgesel. Üçüncü olarak önermek istediğim belgesel, defalarca izlemeye doyamadığım COSMOS Bir Uzay Serüveni belgeseli var. Ben daha çok böyle evren, uzay, galaksiler böyle şeyleri çok seviyorum. O nedenle bu belgeseli herkesin neredeyse izlemesi gerekiyor. Çünkü dünyamız hakkında bilmediklerimizi öğreniyoruz. Belgeseli astrofizikçi Neil deGrasse Tyson'ın harika anlatımıyla bütünleşmiş vaziyette. Seslendirmede de Haluk Bilginer'in muazzam ses tonuyla evren hakkında bilmediğimiz yerlere yolculuk ediyoruz. Aslında bu belgeseli 1980 yılında ilk olarak Carl Sagan çekiyor. Carl Sagan bilimin popülerleşmesi için çalışıyor. Popülerleşme noktasında da kendine özgü bir dil kullanıyor Carl Sagan. O da şöyle ki, notlarımda hemen okuyayım.
DNA'mızdaki nitrojen, dişlerimizdeki kalsiyum, kanımızdaki demir, elmalı turtamızdaki karbon, çöken yıldızların içinde yapıldı. Bizler yıldızların malzemesinden yapıldık diyor. Ve bu şekildeki dili sayesinde de 1980 yılında 13 bölümden oluşan belgesel yayınlanıyor. Ve yayınlandığı neredeyse her ülkede herkesin büyük ilgisini çekiyor ve evrene dair bilmeyen, az bilgisi olan insanlara fayda sağlıyor, katkı sağlıyor, onların öğrenmesini sağlıyor. Evreni daha iyi anlamalarına bir nevi yardımcı oluyor ve kendinden sonra gelen insanlara da örnek teşkil ediyor. Yani günümüzde de Tyson bu belgeseli uyarlayarak bize ulaşmasını sağlıyor. Evreni mikro ve makro ölçekte ele almış. Yani evrende yalnız mıyız? Değil miyiz? Onları sorguluyor. Evrende dünya nokta kadar yer kaplarken sen de ben de aslında çok küçük bir alanı kaplıyoruz. Yani bu belgeselde dünyadan çok uzağa gitmiş olan Voyager 1'den de mesajlar mevcut. Onları da aktarmış. Voyager 1, 1 milyar yıl sonrası için bizden mesaj taşıyor. Yani bunun adına da Voyager Golden Record demişler. Yani dünyada kim yaşıyor, onlar neler hissediyor, ne dinliyorlar, hangi müzikleri icra ediyorlar, dünyanın konumu, bilim, kültür, sanat ve ses kayıtları bulunuyor. Bu kayıtta 55 dilde de selamlama mesajı yer alıyor. Bizden giden ise sayın Türkçe bilen arkadaşlarımız sabah şerifleriniz hayır olsun mesajı var. Voyager 1 aslında ilk olarak 5 Eylül 1977'de fırlatılmış. Amacı da Satürn ve Jüpiter hakkında bilgi toplamak. Amacını gerçekleştirmiş olmasına rağmen halen daha dünyaya mesaj göndermeye devam ediyor. Öngörülene göre de 2030 yılına kadar mesaj göndermeye devam edeceği düşünülüyor. Yani şöyle ki üzerinde yaşadığımız gezegeni ne kadar iyi biliyoruz. Bastığımız toprağın, baktığımız gökyüzünün ve galaksimiz hakkında çok az şey biliyoruz. Ve 2021 yılında da halen daha bilim insanlarının bilmediği, bizim bilmediğimiz ve onların araştırdığı çok kavram mevcut. Bilime, evrene ve uzaya ilgi duyan herkesin izlemesi gereken belgesel. Yani özellikle de yaşadığımız dünyayı veya evreni hani biraz anlamak için izlenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Evrene kısa bir yolculuğa çıkmaya ne dersin? Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutma.